Evet değerli öğrencilerim, şimdi bir yeni nazım şekli olan sema ile devam edeceğiz. Hatırlatmak için şu sağ üst köşeye bakın lütfen. Aşık tarzı halk edebiyatı nazım şekilleri 4 taneydi. Birincisi koşma, 11'li heceli yazılacaktı. İkincisi semai, üçüncüsü varsa ve dördüncüsü destan. Biz şimdi semaiye bakacağız. Evet, semainin olmazsa olmaz arkadaşlar hece ölçüsünün 8'li kalıbıyla söylenmesi gerektiğidir. Koşma gibi kafiyelenir, yani birinci tip, ikinci tip ya da üçüncü tip olarak da kafiyelenebilir. O bizim için herhangi bir engel teşkil etmiyor. Yine dörtlük sayısı da bizim için önemli değil. Önemli olan şey şu: koşmada işlenen temaların ve konuların hepsinin semai içinde kullanıldığıdır. Yani burada konuları biz konu ayrımı yaptık az önce koşma için. Aynı koşmada yapmış olduğumuz nazım türlerini semai içinde söyleyebiliyoruz. Sağda sadece tek bir dörtlük üzerinden bile bunun semai olduğunu söylememiz mümkün. Dikkat ederseniz nazım birimi dörtlük ve hemen ne yapacağız? Hece sayısına bakacağız. Sadece ünlü harfleri saymamız yetiyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li heceyle yazılmış. Dikkat ederseniz zaten düz uyak kullanılmış. Neden bunu söyledim? Hani bazı arkadaşlar acaba tek dörtlük mani mi deyip ister istemez kafa karışıklığı yaşayabiliyorlar. Hayır, bu tek dörtlük değil arkadaşlar. Devamı da gelecektir. Ama en azından mani olmadığını nasıl anladık? A, A, X, A şeklinde kafiyelenmediği için anlayabildik. Bir de konuya bakalım. Elif kaşları çatar, gamzesi bağrıma batar, ak elleri kalem tutar, yazar Elif Elif diye. Evet, çoğunlukla semailerde arkadaşlar aşk konusu işlenir. Tabi diğer konular da var. Bu şiirin nazım şeklinin semai olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, bu türde en çok yazan şairlerden bir tanesi Karacaoğlan'dır. Onu da söyleyelim. Bir diğeri de yine Erzurumlu Emrah'tır dedim. Siz de not aldınız. Evet, şimdi burada bir şiir örneği verildiğini düşünelim. Burada semai yazmadığını düşünelim. Bunun semai olduğunu nasıl anlayacağız? Birincisi şu. Derslerimizde yaptığımız gibi tabii beyin fırtınası yapıyoruz. Nazım birimi diyeceğiz, dörtlük diyeceğiz burada. Birincisi bu. İkincisi hemen ne yapmamız gerekiyor? Ölçüsüne bakmamız gerekiyor. Ölçüsünü sorduğu zaman hemen sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hece olduğunu. Bir tane daha sayın siz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, ölçüsü 8'li hece ölçüsü diyeceğiz. Eğer sorarsa, hadi soralım bize, durak var mı? Arkadaşlar 8'li hece 4 artı 4 şeklinde duraklıdır. Bakalım uyuyor mu?
1, 2, 3, 4, 5, 6 fazla saydım. 1, 2, 3, 4'te durabildim mi? Evet. 1, 2, 3, 4'te durabildim mi? Evet. 1, 2, 3, 4'te durabildim mi? Hayır. 1, 2, 3, 4'te durabildim mi? Evet. Sadece 3. dize bozduğu için biz buna 4 artı 4 ama duraksız diyeceğiz arkadaşlar. Burada maalesef durak vardır diyemiyoruz. Bu şiirimiz duraksız. Neden? Bozuldu. Ama ilk dörtlük için bu geçerli. Diğerlerinin de sağlamasını yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 yine olmadı. 1, 2, 3, 4 yine olmadı. 1, 2, 3, 4 olmadı. 1, 2, 3, 4. Eğer sorarsa şu anda 4 artı 4 duraklı diyemeyeceğim maalesef. Evet, devam ediyorum. Şimdi bunun konusuna bakmamız gerekiyor. Bugün ben bir güzel gördüm. Bakar cennet sarayından, kamaştı gözümün nuru onun hüsnü cemalinden demiş. Evet, onun güzelliğinden dolayı gözleri kamaştığına göre bu şiirin nazım türünü de sorarsak diyeceğimiz cevap güzelleme olacaktır arkadaşlar. Güzelleme. Evet, şimdi evet, bir diğer nazım şeklimiz varsa arkadaşlar. Varsalarda ilk dörtlükte hey be hey bire olması gerektiğini söylemiştik. Ve ayrıca da ölçüsünün 8'li hece ölçüsüyle yazılması gerektiğini söylemiştik. Peki varsaların taşlamalardan farkı nedir? Aslında konu olarak aynıdır ama biz nazım şekli olarak mutlaka bu 8'li heceyi gördükten sonra hey be hey bireyi de görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki varsaları kimler yazar? Bunu Toroslar'da yaşayan Varsak boyundaki ozanlar tarafından sıkça kullanıldığını biliyoruz. Peki konusu nedir? Genelde hayattan ve talihten şikayet bu şairlerin dizelerinde dile getirilmektedir. Bir tane örnek bakalım. Yürü bire Bulgar dağı, hemen dağlar sende mi olur? Yaylalı sümbüllü yurtlar, büyük evler sende mi olur demiş. Şiirimizin ilk dörtlü olduğunu çapraz uyak sisteminden anlayabiliyoruz ki aynı zamanda hey be hey bire gibi ünlemlerden bir tanesi kullanıldığı için ve talihten şikayet olduğundan dolayı bu şiirimizin bir varsa örneği olduğunu görebiliriz. Evet, şimdi bütünsel bir varsağı inceleyelim. Gördüğümüz gibi nazım birimi dörtlük. Uyak düzenine baktığımız zaman yine çapraz başlamış. Dağı bu sefer X diyelim. A, X, A şeklinde başlamış ama düz devam ettiğini görüyoruz. Tamam. Ölçüsüne bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gibi gözüküyor. 1'den dolayı. Hemen ikinci diziye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8'e döndü arkadaşlar. Hemen diğer dörtlüğe bakalım sağlaması için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8'de hece ile yazıldığını görüyoruz. Ama zaten burada ilk dörtlükteki ünlem bize aslında bunun bir varsa olduğunu söylüyor. Peki şairimiz kimmiş onu görebiliyor muyuz? Evet, son dörtlüğe baktığımızda bu varsağın ozanın Karacaoğlan olduğunu görmemiz mümkündür.
Evet, bir diğer nazım şekline geldik arkadaşlar. Destanlar. Destanlar savaş, kıtlık, ayaklanma, doğal afet gibi uzunca anlatılması gereken konuların işlendiği nazım türüdür arkadaşlar. Kafiye örgüsü koşma ile aynıdır. Yani düz uyak başlayıp ya da çapraz başlayıp düz devam etmesi gerekiyor. Ama burada önemli olan şey ise dörtlük sayısının sınırsız olduğu. Daha doğrusu biz şöyle diyoruz, elimizdeki kaynaklarda 100 dörtlüğe kadar uzanan destanların olduğunu görebiliyoruz. Burada önemli olan şey şu, yani destan illa savaş olması gerekmiyor arkadaşlar. Kıtlık, ayaklama ya da doğal afet gibi konuları işlediği için aslında bizim İslamiyet öncesinde bildiğimiz destanlardan bu yönüyle ayrılıyor. Evet, genellikle 8'li heceyle yazıldığı ve 11'li heceyle yazılan örneklerin olduğunu da söylememiz mümkün. Ama en başta bilmemiz gereken şu bilgi var. Bu türün en ünlü şairi Kayıkçı Kul Mustafa arkadaşlar ve onun yazmış olduğu eser yani Genç Osman Destanı'dır. Evet, sağda görüyorsunuz Genç Osman Destan'dan alınmış bir bölümü göstereceğim size. Hemen başlangıçta şöyle söylemiş. İptida, yani başlangıçta. İptida Bağdat'a sefer olanda atladı hendeyi geçti Genç Osman, vuruldu sancaktar kaptı sancağı, iletti bedene dikti Genç Osman. Burada evet, Bağdat seferinde yaşanan bir kahramanlığı ve onu dile getiren belki de Genç Osman lakaplı bir Yeniçeri de olabilir. Bir askerin kahramanlığı ifade ediliyor. Bu şiirin tabi destan mı olup olmadığını biz bilgilerimizden yola çıkarak rahatlıkla söylüyoruz. Bu bir Genç Osman ve bunun nazım şekli bir destandır diyebiliyoruz arkadaşlar. Tarihi bir olay anlatılmış. Bağdat Seferi'nde gösterilen bir kahramanlıktan söz ediliyor. Dönemin Sultan Murat dönemine denk geldiği de hatta bu şiirden çıkarılabiliyor. Onun için destan nazım şeklinin anlattığı bu gibi olaylar, yani savaş, kıtlık, ayaklama ya da doğal afet gibi konular aynı zamanda tarih içinde bir belge niteliğinde olabiliyor. Evet, demek ki Kayıkçı Kul Mustafa ki şiirin son dörtlüğünde de söylemiş. Bakın ne olmuş olayın sonunda. Kul Mustafa karakolda gezerken, gülle kurşun yağmur gibi yağarken, yıkılası Bağdat seni döverken, şehitlere serdar oldu Genç Osman diyerek de Genç Osman'ın akıbetini şiirin sonunda bizlere iletiyor Kayıkçı Kul Mustafa. Evet, şimdi aşık edebiyatının temsilcilerine geldik arkadaşlar. 16. yüzyılda aşık edebiyatının en önemli temsilcisi Köroğlu'dur arkadaşlar. Köroğlu yiğitçe ve coşkun söyleyişe sahip olan koçaklamalarıyla ün kazanmıştır. Özellikle Bolu Bey'ine karşı verdiği mücadelelerle tanınmıştır ve gözüne mil çekilmiş Seyis Yusuf'un oğlu olduğu kaynaklar tarafından bize aktarılmıştır ve kendi adına bir destanı olan bir halk ozanıdır diyebiliriz.
Tabii kaynaklar farklı farklı ifadelerde de bulunabiliyorlar. Aynı kişi olup olmadığı hakkında tartışmaları var ama bizim kanaatimiz, yani benim kanaatim aynı kişi olduğu yönünde. Evet, bir tane örnek bakalım. Mert dayanır, namert kaçar, meydan gümbür gümbürlenir, şahlar şahı divan açar, divan gümbür gümbürlenir. Yiğit kendini övende, oklar menzili dövende, kılıç kalkana değende, kalkan gümbür gümbürlenir. Ok atılır kalasından, hak saklasın belasından, kör oğlunun narasından, dağlar gümbür gümbürlenir. Evet, bu şiirin arkadaşlar koçaklama olduğunu söyleyebiliriz. Zaten kelime ve kelime grupları bizi bu nazım türüne götürüyor. Biz odaklandığımız nokta Köroğlu olduğu için tabii kendi adına da bir destan olduğunu az önce söyledik. Bu nazım türünün koçaklama olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Evet, Karacaoğlan'a geldik. Dikkat ederseniz 17. yüzyıla geçti. 16. yüzyıl deyince Köroğlu'ydu. Ona 17. yüzyıl deyince Karacaoğlan'ı söylememiz gerekiyor. Aşk edebiyatının en büyük temsilcisi olarak kabul ediliyor. Lirik şiirleriyle ün kazanmış. İnsan sevgisini ve yeryüzünün güzelliklerini dile getirdiği güzellemeleriyle ün kazanmıştır Karacaoğlan. Aşkı gerçek anlamda somut değildir. Gerçek anlamda somut bir aşkı vardır. Dili oldukça açık ve sadedir. Anlaşılmaz kelimelere yer vermez. Güney Anadolu'daki Toroslar'da Türkmen aşiretleri arasında yaşadığı düşünülmektedir. Bu bağlamda kendisinin varsalarına da yer verildiğini görüyoruz cönklerde. Yani Karacaoğlan hem güzelleme yazarıdır hem de varsağı yazarıdır diyebiliriz. Hem koşma yazıyor hem semai yazıyor. Yani hem 8'li hem de 11'li hece ölçüsüyle şiirleri elimize var. Ayrıca söylemiş olduğu epik bir Nemçe destanı da var, bulunuyor. Bunu da bazen ÖSYM kaynakları sorabiliyor arkadaşlar. Evet, bir örnek verelim. Karacaoğlan'ı tapşırma dörtlüğünde görüyoruz arkadaşlar. Ne demiş? Ela gözlü nazlı dilber, koma beni el yerine, altın kemerin olayım, dola beni bel yerine. Gel kız karşımda odursana, şu benim halım sorsana, zülfünden bir tel versene, koklayayım gül yerine. Lirizmi görüyorsunuz arkadaşlar. Yabancı hiçbir kelime de yok. Tapşırma dörtlüğünde sesleniyor kendisine. Karacaoğlan der ne olayım, kolun boynuma dolayım, nazlı yar kölen olayım, kabul eyle kul yerine demiş. Evet, bu nazım birimi dörtlük olan şiirin ölçüsünün sekizli ölçüyle dile getirildiğini görerek buna biz nazım şekli semaidir ama nazım türü güzellemedir diyoruz. Evet, 17. yüzyılda bir şairimiz daha var. O da az önce bahsetmiş olduğumuz destanın yazarı, Genç Osman destanının yazarı olan Kayıkçı Kul Mustafa. 17. yüzyılda yaşamış, dilinin yalınlığı ve söyleyişinin etkileyiciyle tanınmış bir şair.
Bağdat seferinde şehit düşen Genç Osman'ın kahramanlıklarını anlattığı Genç Osman destanıyla şöhret bulmuştur. Türün ünlü bir şairidir arkadaşlar. Görüldüğü gibi temsili bir resim de var burada. Kendisinin bir Yeniçeri Ocağı'nda kayıkçı olduğunu da görebiliyoruz. Az önce okuduk arkadaşlar şiiri, yeniden okumamıza gerek yok. Son dörtlüğü belki tapşırma dörtlüğü olduğundan dolayı bir kez daha ifade edelim. Kul Mustafa'm karakolda gezerken, gülle kurşun yağmur gibi yağarken, yıkılası Bağdat seni döverken, şehitlere serdar oldu genç Osman demiş. Kendi imzasını son dörtlükte atmış idi. 17. yüzyılda bir diğer şairimiz Aşık Ömer. Şiirlerinde divan edebiyatı etkisinin oldukça fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da neyi gösterir? Hem aruzla hem heceyle şiir yazdığını gösterir. 17. yüzyılda saz şairlerince üstad sayılmıştır. Yani bir ekol kabul edilmiştir. Onun yetiştirdiği öğrencilerin varlığı söz konusudur. İçli, çileli duygularını semailerinde dile getirmiştir. Onun için hem aruzla hem heceyle yazan Aşık Ömer'in daha çok semai ustası olduğunu söylememiz de mümkündür. Evet, bir örneğine bakalım. Ne demiş? Bugün ben bir güzel gördüm, yeşiller giymiş ağ üzere, aklımı başımdan aldı, durabilmem ayağı üzere demiş. Burada da tunç uyak kullandığını görüyoruz redifin hemen öncesinde. Mest, beni mest eden camıdır, gonçe gülün eyyamıdır, her biri bir haramidir, kirpikleri kapağı üzere diye yine sevgilinin kirpikleri üzerine ve onu etkilemesiyle ilgili harami demesi tabi oklarını üzerine attığı için birazcık daha etkilendiğini söylemek bağlamında bir hoş bir sanat yapmıştır Aşık Ömer. Evet, şimdi 18. yüzyıla bakıyoruz. 18. yüzyıla geldiğimizde ise Gevheri'yi görüyoruz arkadaşlar. Divan edebiyatının etkisinde ve aruz ölçüsüyle şiirler yazdığını görüyoruz. Şiirlerinde yabancı sözlere ve mazmunlara da sıkça yer verdiğini görüyoruz. Bunun sebebi divan edebiyatının etkisinde kalması. Kendisine ait bir minyatüre de ulaştık arkadaşlar. Sanat gücünü heceyle söylediği şiirlerinde göstermiştir. Böyle şiirleri saz şairlerine de örnek olmuştur. Bu bağlamda da hani kendisi bir üstad kabul edilmiştir. Değerli bir yere konmuştur. Özellikle koşmalarında ince bir duyarlılık ve üstün bir dil zevki olduğunu da görebiliyoruz Gevheri'nin. Evet, bir bakalım koşmasına. Demiş ki ela gözlerini sevdiğim dilber, salınıp geldiğin yollar övünsün. Ne güzel yaratmış seni yaratan, ince belin saran kollar övünsün. Bir melek nesli midir vardır soyunda, hak nazarım kaldı selvi boyunda. Ol günlerde bahar bayram ayında, üstüne gölge olan dallar övünsün. Gevheri yarinin gülleri aktır, var yürü yüzüne perdeler döktür. Bilemem sevdiğim akranım yoktur, zülfüne dokunan yeller övünsün. Yine sevgilisine burada bir güzelleme yaptığını görüyoruz arkadaşlar.
19. yüzyıla geldiğimizde Dertli'yi görüyoruz. Halk şiirinin son ustalarından sayılmaktadır arkadaşlar. Divan şiiri yolunda eserler de vermiş fakat asıl başarısını heceyle yazdığı şiirlerinde göstermiştir. Duygulu aşk şiirleriyle tanınmıştır. Yüzünde derin bir bıçak yarası olduğu ifade edilir. Görselde de bu şekilde çizilmiş zaten. Bu bağlamda da mahlasının dertli olduğu da söyleniyor. <clears throat> Kendisine ait bir taşlama var. Nasıl taşlama? Bakalım. Demek ki bir eleştiri yapıyor. Telli sazdır bunun adı, ne ayet dinler ne kadı, bunu çalan anlar kendi, şeytan bunun neresinde? Abdest alsan aldın demez, namaz kılsan kıldın demez, kadı gibi haram yemez, şeytan bunun neresinde? Dertli gibi sarıksızdır, ayağı da çarıksızdır, boynuzu yok kuyruksuzdur, şeytan bunun neresinde? Demek ki saz çaldığından dolayı, sazın bir enstrüman olduğundan dolayı onu çalmanın doğru olmadığını söyleyen ham sofulara karşı bir eleştiri yapıyor burada Dertli. O nedenle bu şiirinin bir taşlama olduğunu söylememiz mümkündür. 19. yüzyılın bir diğer temsilcisi arkadaşlar. Evet, Toroslar'da yine göçebe Türkmenlerin Avşar boyunda yaşayan, onlara ait olan, o boydan gelen bir şairdir Dadaloğlu. Kendisinin Fırkayı Islahiye'ye karşı çıktığını ve ünlü dizesi olan Ferman Padişah'ınsa Dağlar Bizimdir dizesini söylediği bilinmektedir arkadaşlar. Tarih ve toplum olaylarını yiğitçe ve içli bir söyleyişle dile getirmiş ve özellikle divan edebiyatından etkilenmemiştir. Biz burada bir genelleme yapabiliyoruz. Karacaoğlan, Köroğlu ve Dadaloğlu kesinlikle divan edebiyatından etkilenmemiştir diyebiliyoruz. Yani isimlerinde oğlu kelimesi olanlar, oğlan kelimesi olanlar.
Etkilenmemiş arkadaşlar.
Dadaloğlu'ndan bir koşmaya bakalım. Kalktı göç eyledi avşar illeri, ağır ağır giden eller bizimdir. Arap atlar yakın eder Irak'ı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Okuduğumda ister istemez ezgiye kayıyorum. Bu bestelenmiş arkadaşlar. Çokça da söylenen, sıkça da söylenen bir eser. O nedenle kulağımıza çınlıyor. Belki de sizin de kulağınıza çınladı. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni, hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlu yarın kavga kurulur, öter tüfek davlumbazlar vurulur, nice koç yiğitler yerlere serilir, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Evet, bu koşmanın nazım türünün de koçaklama olduğunu söylememize herhalde gerek yoktur. Çünkü kavganın ve dövüşün yine burada sesini duyabiliyoruz. Bir diğer ozanımız 19. yüzyılda Seyrani arkadaşlar. Everekli Sevrani diye geçiyor şiir sorularında. Kendisinin özellikle taşlamaları meşhur. Aruz'la da şiirler yazmıştır ve halk şiirimizde güzel hiciv ve mizah örnekleri vardır. O zaman tabi Seyrani için bir taşlama ustasıdır dememiz de mümkündür. Hadi gelsin bir taşlama örneği.
Az önce de benzer örnekler okuduk ama burada bakalım. Yine aynısı galiba. Ben son kısmı okuyayım. Sene 1265 tamam. Sene 1265 tamam. Okunur ezanlar boş bekler imam. Seyrani bu nutkun sonu ve selam. İnanın dünyanın ucuna kaldık demiş. Evet, gördüğümüz gibi bu şiirde bir eleştiri var. O nedenle bu şiirimizde bir taşlama örneğidir diyoruz. Evet, 19. yüzyılda bir diğer ozanımız Bayburtlu Zihni. Kendisinden bir ağıt okumuştuk arkadaşlar. 19. yüzyılda yaşamış kendisi. İyi bir medrese eğitimi gördüğünden divan şiirinin etkisinde de kalmıştır. Bunun aruzla da yazdığını gösterir. Hem hece hem aruzla yazdığını gösterir. Ve kendisine ait bir eseri var dediğimiz şairlerden bir tanesi. Kendisinin bir divanı var. Yani aruzla yazdığı şiirleri ve artı bir de Sergüzeştname adlı eseri var. Yine yazar eser eşleştirmesinde çıkabilen bir ozanımızdır kendisi. Evet, bunu okumuştuk. Tekrar ilk kısmını okuyalım. Vardım ki yurdundan ayak götürmüş, yavru gitmiş ıssız kalmış otağı. Camlar şikest olmuş, meyler dökülmüş, sakiler meclisten çekmiş ayağı. Burada sanırım bir savaş sonrasında oranın boşaltılması ve o köyün tamamen harap olmasıyla ilgili üzüntüsünü dile getirdiğinden dolayı Zihni'nin bu şiirinin nazım türünün ağıt olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Yine büyük bir şair Erzurumlu Emrah 19. yüzyılda yaşamış. Kendisi son yıllarını Niksar'da geçirmiş. Gördüğü eğitimin doğal sonucu olarak hem aruz ölçüsüyle hem de hece ölçüsüyle şiirler yazmış. Yani medrese eğitimi almış kısacası. Asıl sanatçı kimliğini ise bize ulaşan semaileriyle kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Özellikle koşmaları ve özellikle semaileriyle çok fazla yankı bulmuş halk arasında. Hemen bir örneğine bakalım. Tutam yar elini tutam, çıkam dağlara dağlara, olan bir yareli bülbül inem bağlara bağlara. Birim bilir, birim bilmez, bu dünya kimseye kalmaz, yar adını desem olmaz, düşer dillere dillere. Emrah der ki bu günümdür, arşa çıkan tütünümdür, yâre gidecek günümdür, düşem yollara yollara demiş Erzurum Emrah bir semai örneğinde. Evet, Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise büyük şair, büyük ozan Aşık Veysel'i görüyoruz arkadaşlar. Aşık Veysel'in Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde doğduğunu biliyoruz. Kendisini çocuk yaşta saz çalmayı öğrenerek yöresindeki usta çırak ilişkisiyle aşıklık geleneğini kazandığını biliyoruz. Cumhuriyet ozanı olduğu için şiirleri derlenmiş, toparlanmış. Eserleri Sazımdan Sesler ve Dostlar Beni Hatırlasın adlı kitaplarda toplanmış. Kendisine ait bir de Deyişler adlı ayrı bir eser var.
Evet, Aşık Veysel der ki güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam gönlümdeki köşk olmasa. Kim okurdu kim yazardı bu düğümü kim çözerdi, koyun kurt ile gezerdi fikir başka başka olmasa. Senden aldım bu feryadı, bu imiş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa. Burada aşkın tabi muhatabının kendisi olduğu ve aşkı değerli kılanın da kendi sevdası olduğunu dile getirmiş Üstad. Bu arada güzelliğin diye şiirlere artık başlık konduğunu da görebiliyoruz. Bundan önceki şiirler halk ozanları tarafından başlık konmuyor idi ama Cumhuriyet şiirinde artık başlık konuyor.